İsrail bir terör devletidir. Şu hainliği görüyor musunuz? Bu İsrail terör devletidir, terör! İsrail yönetiminin tüm haksızlıklarına, uyguladığı tüm zulümlere karşı çıkmayı, Filistin halkının yanında olmayı sürdüreceğiz.
Yıllardır kalabalıklar önüne çıkıyor, İsrail'e saydırdıkça saydırıyor, muhaliflerine çekinmeden Siyonistlerin uşağı diye hakaret ediyor, kameraların önüne geçince dozu kaçırıyor, coştukça coşuyor. İslami argümanları ustaca kullanıyor, Müslüman alemini pasiflikle suçluyor. Her fırsatta İsrail hapishanelerini dile getiriyor, perdeye yansıttığı İsrail haritasını gösterip işgalci bunlar diye kükrüyor. Ancak gün sonunda çıkarları neyi gerektiriyorsa o adımları da hiç çekinmeden atıyor. Geçtiğimiz günlerde saray sıra dışı bir konuk ağırladı. İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog on dört yıl aradan sonra Ankara'ya gelen en üst düzey İsrailli oldu. Devlet töreniyle karşılandı, Ankara sokaklarında Davut Yıldızlı bayrak dalgalandı. Saray avlusunda öğlen ezanı İsrail Milli Marşı'na karışırken Filistin davasına gönül verenlerin başından aşağıda birer kova kaynar su döküldü.
Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. İnşallah. Beytül Makdis'in yani Mescid-i Aksa'nın mahremiyetine uzanan elleri kırmak imanımızın bir gereğidir. Bugün de tüm dünya görmezden gelse bile İsrail'in zulmüne eyvallah etmeyeceğiz. İsrail bir işgalci devlettir. İsrail bir terör devletidir.
Erdoğan'a göre İsrail bir terör devleti, ancak aynı Erdoğan'dan öğreniyoruz ki İsrail'le meydanlarda hakaret, arka planda ticaret varmış ve işler de oldukça iyiymiş.
Ticaret hacmimiz salgına rağmen yüzde otuz altıya yakın bir artış göstererek geçtiğimiz sene sekiz buçuk milyar dolar seviyesine ulaşmıştır. Ortak çabalarımızla bu rakamı iki bin yirmi iki senesinde on milyar dolara taşıyacağımıza inanıyorum. İsrail'in yanında kimler yer alıyorsa herkes bilsin ki biz onların karşısındayız. bin dokuz yüz kırk yediden günümüze bu işgal devleti İsrail neler yapmış?
Şimdi sizlere perdede bunları gösteriyorum. Yani bu işgalci değil de, bu terörist değil de nedir? Bunun izahı var mı? İsrail işlediği suçlar nedeniyle hesap vermek zorundadır. Bu hesap da er ya da geç verilecektir. Ve ahlaksız, siz Filistin'in tamamını işgal ettiniz. İsrail terörünü her fırsatta ve her zeminde ifşa etmeye devam edeceğiz. Bugün hem Filistin halkıyla dayanışma sergilenmesi hem de Gazze'de katliam yapan İsrail'e gerekli mesajların verilmesi bakımından son derece anlamlı bir zirve toplantısı gerçekleştirdik. Filistin davasına sahip çıkmak, İsrail zulmü karşısında Filistin'in hak ve hukukunu savunmak bizler için vazgeçilmezdir.
Türkiye ağır bir ekonomik kriz yaşarken A K P kendisine yeni finans imkanları oluşturmayı amaçlıyor. İsrail ise Akdeniz'de keşfettiği büyük doğal gaz kaynağını Türkiye üzerinden Avrupa'ya satmak istiyor. İşte bu duygusal işbirliği doğal olarak atarlı söylemleri rafa kaldırmayı gerektiriyor. Bir süre meydanlarda Kudüs, Mescidi Aksa ya da Filistin davası ile ilgili herhangi bir cümle duymayacağımızsa kesin gibi.
Enerji ve enerji güvenliği alanlarında yürütülecek projelerde işbirliğine hazır olduğumuzu Sayın Devlet Başkanı'na ifade ettim. Türkiye böylesi projeleri hayata geçirebilecek tecrübe ve kapasiteye sahiptir. İsrail'in Filistin halkına karşı işlediği suçların hesabını vermesinin sağlanması artık kaçınılmaz hale gelmiştir. İsrail terörüne seslerini yükseltmeyenler seçim kanunumuz çerçevesinde yürüttüğümüz hak mücadelesine laf edemez. Şu anda İsrail'de seçim var diye cezaevlerindeki binlerce çocuk, kadın, yaşlı, bunları cezaevinde tutan sen değil misin? Onlara zulmeden sen değil misin? Şu hainliği görüyor musunuz? Bu İsrail terör devletidir, terör! İsrail'in devlet terörünü daha ne kadar uzaktan izleyeceksiniz? on dört yaşında bir çocuğu gözlerini kapayarak yirmiye yakın, evet, İsrailli alçak terörist ne hale getirmişler. Bu ne vicdansızlıktır. Bu ne kahpeliktir. İsrail'in Ankara Büyükelçisi'ne de ülkesine gitmesini tavsiye ettik ve gitti.
İsrail Büyükelçisini ülkesine nasıl geri postaladıklarını işte böyle tasvir eden Erdoğan, şu günlerde bu ülkeye heyet üstüne heyet yollamaktan geri durmuyor. Verimli temasların devamı ise en büyük temenni.
Türkiye İhracatçılar Meclisimizin organizasyonuyla doksan kişilik bir heyetimiz beş sekiz Mart'ta İsrail'de verimli temaslarda bulundu. Bu faaliyetleri karşılıklı olarak teşvik ederek işbirliğimizi daha da ilerleteceğiz. İsrail bir işgal devletidir. Bunun yanında İsrail aynı zamanda bir terör devletidir. Açık ve net söylüyorum. İsrail'in yaptığı haydutluktur. Vahşettir, devlet terörüdür. Ben şunu söyledim. Netanyahu buraya hangi yüzle geldi dedim. Ve bu iki yüzlülüktür dedim. Gençler, bu terör devleti İsrail'i çok iyi tanımanız, çok iyi anlamanız lazım. Dünyanın ve insanlığın şu anda beklediği bu terör devleti İsrail'in ne olduğudur. Netanyahu, sen zalimsin, zalim ve devlet terörünün başındasın. Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da yapılanları görüyorsunuz. Burada maalesef İsrail'in askerleri, polisi kapıları kırmak suretiyle, içeride mukaddes kitabımızı yerlere atmak suretiyle, onları yakmak suretiyle, bütün camları kırmak suretiyle bu yaptıkları kabul edilebilir bir şey değildir.
Türkiye'yi yarı açık cezaevi haline getiren Erdoğan'ın tutuklu Filistinlilere gösterdiği yapay duyarlılık bu ziyaretle son bulacak gibi görünüyor. Çünkü zaman, fırsatları birlikte değerlendirme zamanı.
Önümüzdeki dönemin ikili ilişkilerimizin yanı sıra bölgesel işbirliği açısından da yeni fırsatları beraberinde getireceğine inanıyorum. Mescid-i Aksa giderek sıklaşan bir şekilde radikal Siyonistlerin çizmeleriyle kirletiliyor. İşte İsrail budur. İşte Siyonizm budur. Evangelist mantık budur. Zalim İsrail yönetimi, Siyonist İsrail yönetimi Filistinlilere adeta nefes aldırmıyor. Bu düzenleme İsrail'in dünyadaki en Siyonist, en faşist, en ırkçı devlet olduğunun hiçbir şüpheye yer vermeyecek şekilde ispatıdır. Bak, sen bir Siyonist olabilirsin, bir İsrailli olabilirsin ama sen bir defa öldürmeyi iyi bilirsin. Bunlar yediden yetmişe o Filistinli yavruları Gazze'de öldürenler değil mi? Bunlara karşı bu mücadeleyi veren Türkiye değil mi?
İsraillilere kızdığında oldukça geniş bir repertuarını devreye sokan ve birçok hakaret sıralayan Erdoğan, salondaki ticari partnerlerine ise oldukça nazik yaklaşıyor. Artık onlar Musevi, üstelik Türklerle de barış içinde yaşıyorlar.
Türkler ve Museviler yüzyıllar boyunca barış içinde bir arada yaşamanın en güzel örneklerini vermişlerdir. Bu müstesna tarihimize gölge düşürülmesine müsaade etmeyeceğiz. Başlarında kipalarla orada olanlar da alkış tutuyor, onlar da alkış tutuyor. Söyle bana arkadaşını, söyleyeyim sana kim olduğunu. Filistin dendiği zaman benim ciğerlerim adeta sese gelir. Eğer dünyada zulmeden bir ülke aranıyorsa o da İsrail'dir. Bir terör devleti aranıyorsa o da İsrail'dir. Bu terör devleti artık tüm sınırları aşmış durumdadır. Bu bir mazlumdur. Bu bir terörist değildir. Dolayısıyla bu mazluma karşı bu tavrı ortaya koyan İsrail askeri de burada teröristtir. Bizim için Çanakkale neyse Kudüs de odur. Bu bizim diplomatik ilişkilerimizi İsrail'le koparmaya kadar da gidebilir.
Bu örneklere yüzlercesini eklemek mümkün. Özetle Erdoğan'a bakarak yön belirlemeye kalkan ümmetin başı dönüyor. Sürekli argüman üretmek zorunda olan aktörlük mesleği ise artık yapılacak iş değil gibi görünüyor.
Tayyip Erdoğan Davos'ta one minute çektiği için bugün İsrail Cumhurbaşkanı şirinlikler yaparak Türkiye'yi ziyaret ediyor.
Zalimin gözü kana da doymaz, mala da doymaz.